İlkay en başından itibaren zaten tek telefonla <laughs> bitirilebilecek mesafede.
E, sen de aynısını diyorsun, aynen.
Yani o bu yeni gelinen bir durum değil bu arada.
Bir sene daha sözleşmesi bulunuyor peki Manchester City'de. Karşılıklı fesle mi gel- gelecek? Nasıl olacak?
Bonservisle falan hiçbir şey yok. Öyle bir durum yok.
Hı hı.
Oradaki teknik detayı da yanılmıyorsam yine burada sevgili Osman abi, Osman Altunterim ilk defa söyleyenlerden bir tanesiydi.
Evet.
bir artı bir sözleşmesi vardı İlkay'ın. Orada Manchester City'nin olası finansal fair play ile ilgili bir ceza alır, transfer yasağı alır falan gibi durumlar için biraz sigorta amaçlı o opsiyon konmuştu.
Hı hı. Anladım.
Yani bu çok bağlayıcılığı olan bir durum değil.
Ha,
Yani İlkay'ın da Manchester City ile olan ilişkisi aynı Inter Hakan'da anlattığımız gibi. Yani o kulübün çok önemli değerlerinden bir tanesi. Muhtemelen gelecek yıllarda futbolu bıraktıktan sonra da önemli görevler de alacaktır Manchester City'de.
kesinlikle.
O yüzden zorluk çıkaracak bir durumda değiller. Yani İlkay bugün Galatasaray desin ki biz Osimhen Mosimhen işini çözdük. Sen de artık masaya oturup sözleşme yazabilecek duruma geldik. Bir telefonla fesih işlemlerini çözebilecek durumda İlkay. Yani sadece bu bir telefon, bir de oraya bir telefon <laughs> gerekiyor ya ama ikisi de hiç uzayacak süreçler değil.
Tabii. O da önemli. Ee,
Galatasaray bayramda İlkay buraya geldiğinde, Türkiye'ye geldiğinde kısa bir görüşme yaptı. beş milyon euro civarında bir yıllık ücret talebi var İlkay.